Benim de kullandığım saat hep bu saatte. Bir bender var, bir de şey var. Neyse.
Ha, onu
Ya bize esmer adamlara yakışıyor böyle.
Arkadaşlar laflar söyleyeceğiz. Biz sinirlendirmeye çalışacağız. Elimde tesbih, kafamda şapka.
Tesbih eksik diyordum.
<laughs> Ya tam kek oldum yemin ediyorum var ya. Bir de polar molar.
Kalbe karşıymış
Paşa da arkada arkadaşlar.
Sezar değil Sezer.
ya Barış.
Paşa da gelecek.
Pardon. Oğlum chat'teki çocuk yanlış söylüyor, ona bağır, bana bağırmayın.
Videonun içeriği şu olacak arkadaşlar. Sato adamlarla konuşacak, anlaşamayacak bir konuda. Ya da gidip bunlara salça olacak.
Ben hiçbir şey anlamadım ki başta ne
Ondan sonra çocuklar böyle herkese selamlar arkadaşlar.
Merhabalar Sezar.
Bugün böyle arabada giriş yapmak istedim.
ha.
Mesela kekolar kışkırtmayı çok istiyordunuz. Biz de onlar gibi giyinip onlara şimdi böyle
Onu diyordum ha. Ağzımdan aldı abi. Onu diyordum bak. Abi benim de kullandığım saat hep bu saatte. Bir bender var, bir de şey
kullandı.
<laughs> Kullandım Kıbrıs şivesi herhalde değil mi?
var. Neyse. Ya bize esmer adamlara yakışıyor
Onu çok Kıbrıs
Taner var ya.
böyle.
aynen.
laflar söyleyeceğiz. Biz sinirlendirmeye çalışacağız. Elimde tesbih,
Tesbih
Size müstekak.
kafamda şapka.
eksik diyordum.
<laughs> Ya tam kek oldum yemin ediyorum var ya.
Müstekak.
Bir de polar molar. Paşa da arkada arkadaşlar.
Sezar değil Sezer. Pardon.
Paşa da gelecek.
Oğlum chat'teki çocuk yanlış söylüyor, ona bağır, bana bağırmayın.
Videonun içeriği şu olacak arkadaşlar. Sato adamlarla konuşacak, anlaşamayacak bir konuda. Ya da gidip bunlara salça olacak. Ondan sonra çocuklar bunun üstüne geldiği zaman beni çağıracaklar. Ben
Sato dedi ya. Ben bu Sato'yu çok zamanından hatırlıyorsanız Facebook'tayken yayın yaparken galiba Facebook'taydı. Buradayken miydi? Bir olayı vardı ki ben Insta hikayeme bile atmıştım bu çocuğu. Ne yapıyor diye. Sezer değil Sezar mı? Ya sıçacağım ağzınıza ha. Bildiğim şeyi karıştı. Ya Sezar işte oğlum ya.
geleceğim direkt.
Niye Sezer diyorsun? Ulan Sezar dedim niye bana Sezer?
Oğlum niye takılıyorsunuz la onlara?
Anlamadım ki.
Ha ya ne bu?
Yani yemin ediyorum anlamadım ben ya.
Arkadaşlar niye öyle düzelttiriyorsunuz ki? Bırakın Sezar Sezar.
Şu adamın tipini düzgün bırakalım.
Paşa'yla beraber
Dur oğlum bir. Anladın mı? Ben yanlış söylemedim ki. Ne diyecektim? Ben böyle bir tane hatırlıyor musunuz? Ben galiba köpeğe bir şey mi yapıyordu bu? Ben yanlış anlamışım olayı ama çok kötü gözüküyordu yani. Tanımayan birisi için ön yargılı yaklaşmasına sebep oluyor. Ben hayvanlara fazlasıyla önem veren, fazlasıyla derin, ömrüm hayvanlarla geçen bir insan. Bunu zaten herkes biliyor. Herhalde şu güne kadar rahat 300-400K yardımını mardımını. Rahat herhalde ben sadece dışarıda Kıbrıs'ta 200-250 tane köpeğin ve ekstra bir de kedi ama 200-250 köpek sayısı, kısırlaştırmaları, aşıları, ebeleri, nikahları, bunlara uğraşan bir insanım, severim. O videoyu görünce gıcık olmuştum ben. O zamanlar iyi hatırlıyorum. Ama birisinin hatırlatıp bana o durumu hatırlatıp Discord'da yazması lazım. O videoyu izletmek isterim size. Yani böyle bir ön yargıda gıcık kapıyorum o çocuğa. Yani sevmemiştim.
ben geleceğim. Orada tepkileri ölçeceğiz. Bakalım. Bu arada arkadaşlar ben söyleyeyim bunu.
Sato izlesin.
Keko dediğimiz arkadaşlar normal YouTube'da sırf böyle keşfete düşsün diye Keko yazıyoruz.
<laughs>
Algoritma.
Onun dışında aynen. Onun dışında yani Keko'ymuş yok kroymuş öyle bir şey yok.
<laughs> Algoritma. Bak tam etiket abi.
Benim zamanında zaten 4-5 sene önceki resimlerime bakarsanız anlarsınız. Asıl Keko benim. <laughs> Şimdi bu kadar arkadaşlar, iyi seyirler. Bu arada videoya geçmeden önce söyleyeyim. Çok istediğiniz bir video vardı Ersin Yekin'e kışkırtma diye Paşa ile.
100.000 like.
Bu videoya 100.000 like bekliyorum.
Çok istediniz ama.
100.000 like gelirse istediğiniz videoyu çekeceğim.
Bayağı köpeğine bağımlı bu arada, çok güzel. Baksana. Güzel bir şey ya bu. Oğlum. Sadık dost. Bak. Ya tek sıkıntısı işte ömürlerinin bir tık belirli olması. O üzücü. Maalesef. Kardeş Mercedes GLA mı? CLA mı? Ne bu?
CLA mı?
GLA galiba.
Aynen CLA.
GLA mı lan bu? Köpek balığı kasasına benziyor.
Arkadaşlar kurbanları bulduk.
Ön düzenden.
Şimdi tekrardan oraya geçeceğiz.
Sunrooflu.
Arabayı az önce yanlarından geçtik. Fazla dikkat çekmedik.
Adam arabayı izliyor.
Çünkü camı açıldı ya, içeri görmüyor.
<laughs> Bizi izlemiyor.
Arabayla saati izliyor.
Adam arabayı izliyor.
Bir numara film.
Sıkıntı çıkarmazlar değil mi? Kanka. Yok yok, sıkıntı çıkarırlarsa oğlum ben gireceğim araya zaten ya.
Ben Audi'ciyim ama Mercedes iyidir.
Yukarısı zaten kanka.
Ben G-Class Mercedes'te.
O zaman kanka sen burada bekle.
CLA GLA. Köpek balığı kasasına benziyor. Evet.
Kanka sen çaktırmadan şey yap.
Köpek balığı.
O sol taraftan doğru git, o aralardan.
Tamam.
Gözükmeyecek şekilde.
Neresi burası?
Git oraya güzel bir şekilde görmesinler.
Gittikleri yer?
Tamam.
Karşıdan git, karşıdan git, görmesinler.
Ben Audi'ciyim abi. Ben hep Audi.
Audi. Audi, Mercedes bunları seviyorum da BMW'yi hiç sevmiyorum ya.
Buyur. Ne?
<laughs> Ne?
Neye bakın ben bakmıyorum size.
Esenyurt mu?
Ne?
Esenyurt'ta sevdiğim, saydığım güzel abilerim var.
Buralarda oturuyorum, yeni taşındım.
Selam olsun onlara.
Araba kimin?
Anlamadım.
En son İstanbul'dayken ağırlam yani
Kiraladım.
Yok hayır.
bir misafir olamadık ama
Ya baktım tanıdık mı diye baktım.
<laughs> Paşanın arabası.
işlerden güçlerden artık next time taşındığımda.
İşte ben de baktım tanıyamadım o yüzden. Böyle kendime baktım yani ne var bunda?
<laughs> Hayırdır dayı ölü.
Bunlar her geçene böyle karışıyorlarsa bunlar nasıl yaşıyor bu
Lan niye üzerine yürüyor oğlum adamların?
Ne oldu ki ya?
çocuklar?
Tam da bakamazsın yani.
Bunlar işte kurak
Bunları bir kimse vurmuyor mu la?
Niye?
mevsimlerde yaşıyor.
Ha ya bunları kimse vurmuyor mu ya da bir şey olmuyor mu?
Sesli bir kayma var galiba.
Tamam.
Seste kayma yok. Direkt yarım saat delay var. <laughs> Kayma değil artık, kaymalıktan çıktı o. Sağ olsun bizim
Editör.
Niyazi editörümüz.
Abi siz bana mı laf atıyorsunuz? Ne oldu? Niye?
Ya dayı şimdi şöyle de bir olay var yani. 5-6 kişisin, ne gerek var, mahallenden birisi geçiyor anasını satayım. Zaten mimlenmişiz. Yani anladın, belli başlı semtler var ki mimlenmiş. Polis giremez, ebe giremez, nikah giremez. Polis düşman sanki ama ne gerek var? Yani bu video okey, tamam güzel. Tabi bu çocuğun da bu şekilde hayırdır deyip. Ne gerek var, 6 kişisiniz oğlum zaten. Bir bileğinizi bu çocuğu döversiniz yani, anladın, bunu biliyorsunuz. Niye böyle bir güç gösterisine girmeye çalışıyorsunuz? Sal gitsin kendi yoluna, gerçi video çıkmıyormuş o kadar da.
Aynen o konuda haklı yani. 4-5 kişi olsa tamam mı, bir artık taslarsın. Lan adam tek başına zaten. Şöyle bir şey var. Bugüne kadar daha yani kaç 27 senelik hayatımda kardeş. Kendimden güçsüz ne hayvan olsun ne insan olsun ne başka bir şey, kız erkek fark etmiyor. Kendimden güçsüz olduğumu anlayayım, hayatta elimi sürmem. İsterse dövsün beni, fark etmiyor. Kendimden güçsüz insanlar hayatta bulaşamam. Ki bu da şu an aynı durumda. Yani ben bunu görsem normal yolda Sato'yu, bana küfür etse karışmam lan. <laughs> Deliye benziyor lan, bırakır giderim.
Yıkılmış zaten.
Sato bir de, yani Sato bir de tipinden belli saf temiz bir çocuk. Direkt salarım aynen.
Naif biri ya.
Anladın, ne gerek var? Ne gerek var? Tek olsan o da tek olsa yap artistliğini kardeş. Madem çok hayata kafa atmak istiyorsun yap. Ne? Bana ters geliyor.
Niye? Sebep ne? Sebep? Ha?
Amına koyayım durun daha ne oldu da kurgu yazmış bir tanesi salak ya.
Tabii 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 tabii.
Ne kurgu ya oğlum, tövbe estağfurullah.
Gerçi buralara gel.
Adamı görüyor musun? İşte böyle ya. O kurgu yazan kişi de boş adamın teki, tamam mı? O da bir tane boş adamın chatinden gelen birisi. O zamanki yaptığı şey yüzünden.
Ay.
Ne yükseliyoruz?
Oğlum daha kaç kişi gideceksiniz lan çocuğun üstüne?
<laughs> Daha kaç kişi geleceksiniz? Geliyor oğlum, daha geliyor.
Ha.
Bir kamyon adam geliyor.
Ha. Pardon yanlış, özür dilerim kral.
Diyarbakırlı Sato ben.
<laughs> Sato ben.
Diyarbakırlı Sato.
Çocuk gayet güzel girdi olaya. Böyle olması lazım ya. Ne? Sikerim neyi?
<laughs> Oğlum niye tekrarlıyor orada sansür var?
Dedi.
Sen niye tekrarlıyorsun?
Net. Bak
Ha gerçi adamın kendi
Abi niye
erkekliğin %90'ı PUBG
yayında.
sansürlüyor ya?
Mobile'de de geçelim. One Man Squad'sın abi. Adamlar her gün odamada kaç. Adamlar <laughs> binayı mı aldı? Kaç abi, kaçacaksın yani, anladın mı?
Satıp kaçacaksın.
Mobile'de geçelim. Şuraya kadar olan muhabbette ben şuradaki adam saydım, kaçmıştım zaten. Net. Bak erkekliğin %90'ı PUBG Mobile'de geçelim. One Man Squad'sın abi. Adamlar her gün odamada kaç. Adamlar <laughs> binayı mı aldı? Kaç abi, kaçacaksın yani, anladın mı?
Adama binayı mı aldı kaç? <laughs> Adama binanın kapısını almışlar.
Şuraya kadar geldiysem tekrardan dönüp artık kaçabileceğim de bir potansiyel yoksa dibimde bunu söylüp kesinlikle kafayı vurduydum yani.
Adam mı gördün kaç.
Ki onlar bana vurmadan ben kesinlikle vurduydum. Kavgada her zaman ilk başta vuran win diyor yani. Kendi maçapını win diyor. Diğerleri de beni döverdi büyük ihtimalle. Belki bıçak atmazlardı büyük ihtimalle. Güzel bir dayağımı yerdim ama yani ne amına koyayım bu hayat hikayeni sikeyim. Ha hikayeni sikeyim diyor.
Ben niye küfür ediyorsun?
Ya işte ondan sonra niçin bir tak diyorsunuz? Niçin bir etiket diyorsun? Abi etiket olmak için yapıyorsunuz bazı şeyleri. Hoş değil. Bu arada 80
Bence kapat bu videoyu ya, çok küfürlü ya.
O adam var ya full sövmüş ya. Dur dur benim geldiğim kısımlar bir şey değil.
<laughs> Trollüyor.
Ben
Bak bak o kemiği çıtır çıtır duyacaksın asla.
abimi çağırayım. Ben abimi çağırayım. O da hakem olsun. Ama abim gelirse hepinizi bak.
Abisinin ne? Bu çocuk bu ara ya şu kurgu muhabbetini bir kesin. Sikeceğim ben anladım. Mal mısın? Belli hepsimiz surlar hikayemi atarım.
Kalk kalk buradan bence. Çok küfürlü.
Buradan banmışız.
İşte o kurgu diyenlerin hepsi şeyin, Ego'nun chat'i.
Diyarbakır. Ben sana ayar Tamam abi bekleyin. Bekleyin.
Ha vurmamalarına şaşırıyorum falan diyor.
Ego'nun.
Ben...
Çekin. Bekleyin lan. Elimden çekin. Elimden çekin. Elimden çekilin.
Önümden çekilin oğlum, geriye gideceksin, önümden çekilin.
Çekilin lan. Bekleyin oğlum, arıyorum sizi.
Run.
Bekleyin.
<laughs>
Bekleyin lan. Abi selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Abi çabuk gel. Sıkıntıdayım. Anladın. Abi gel, sıkıntıdayım.
Sezar'la da bu çocuğun kardeşi oldu. Ben oradaki aradaki kardeş bağıyım.
Gel kanka, çabuk gel, çabuk gel. Çabuk gel kanka.
Sövmeye hazırlanıyor galiba.
Aynen.
Kurgu
Loading.
<laughs> Yine sövmeye başladı.
Nerede izleme seni dedim zaten.
Geçti.
Oğlum siz yandınız lan. Sen bekle, sana o gülmeyi ben sana göstereceğim. Sen.
Sen.
Sen. Doğru konuş ha. Ne?
Tespiti hiç yakışmamış eline ya.
Ben sana göstereceğim. Abim geldi. Naneyi yediniz.
Naneyi yediniz.
Abi gel abi. Abi gel, bunlar gel. Ne oldu? Gel. Bana bir şey diyorlar la.
Orijinal renk bu arada.
Camı açsana, camı kapat bunu. Tamam. Gel abi. Camını kapat, camını kapat.
Orijinal renk değil lan, mat siyah.
Kaplama.
Kaplama.
Hangisi? Şu. Ha geldi abi, ne oldu? Şu.
Kesinlikle halen daha artistik yapmaya devam ederler.
Şu. Şu ya.
Ne oğlum?
Oğlum sen buraya geldin, beni niye çağırmıyorsun lan? Ben sonradan söyledim, geziyordum.
Ne oldu beyler, hayırdır?
Hayır abi. Ha.
Can. <laughs>
Şu çok yükseliyor.
Artistik yapmalar çok normal. Çok normal. Bak işte şurada çocuğun basması lazım mesela şahsen.
Nereye bastı lan? Önünde dağ gibi abisi var adamın.
Tamam tamam.
Paşa'ya bak şimdi paşa.
Oğlum. Ya göz, nizam, fiziki dediğimiz 3 kavram vardır. Bu hormonsal olaylarda da geçerli abi. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Bu üç olayın anlamını söyleyeyim size. Göz, nizam önemli bir olay. Bir de fiziki kavram. Bunlar önemli olay. Neden? Bana ilk dayımın öğrettiği şey budur. Önce gözünle keseceksin bir insanı. Sonra olaya gireceksin der. Eğer gözün yemiyorsa götün de yemiyordur der. Dayım bana bunu çocukken söylüyordu yani. O zaman salona başladığım zamanlar bu konulara geçiyordu ve çok dayak yiyordum ilkokula. Yani efsane dayak yiyordum var ya, aman Allah'ım. Beni hep 3 kişi ortaya alıp dövüyorlardı. Anlattım zaten geçenlerde. Ben eve gelirdim. Yani böyle kese, sırtıma kese falan atacağım. Annem girerdi. Yani bunun utanması yok çok kişinin de böyledir herhalde çocukken. Yemin ederim ben kendi kendime kese atmaya çalışıyorum. Sırtımı falan keselemezdim ben yani. O morluklar falan gözükmesin diye.
Ha, bu karate falan mı yapıyormuş?
Önce gözüm yedi. Sonra götümü de yedirttim yani. Vücudum alıştı yani o göz nizam kavramına dedim. Ama tabii ki ama kendine olarak kesinlikle koruman gerekiyor. Günümüzde bir sürü olay dönüyor. Erkeklerin de kendisini koruması gerekiyor ve bu tarz salona malona gittiğimizde ya da verdiğim olay yok. Şu olan Azerbaycanlı bir ilk defa olay olduydu burada. Bir de Türkmenistanlılar olay olduydu. Onların gözümün önünde hayvan gibi bodyguardları dövüp yere yatırdıklarını biliyorum yani, anladın mı? Tutamıyorlar çocukları. Çocukken club zamanında, yani çalıştığım zamanlardan bahsediyorum. Kıbrıs'ta böyle olaylar çok oluyordu. Onu da gördüm tabii ki. Yani öyle olaylar da var. Onlar nadir. Onlar baya baya sporu iyi yapan adamlar. Hayvan gibi dövüşçü adam. Bilmem ne şimdi bilmem ne şampiyonuymuş çocuk. Kıbrıs'tan arıyor, ben de anlamadım. Bir adamın özel güvenliğini falan yapıyorlardı.
Ama bunu birisini dövmek için değil de kendini korumak ve daha sağlıklı bir hayat sürmek için yapmak lazım. Anladın mı? Bunu dikkatiniz olsun. O yüzden yapmanız gerekiyor. Önemlisi ama şiddet kesinlikle.
Gel buraya. Gel lan buraya. Dur sen. Gel buraya. Gel buraya.
Sezar tek atar ama ona.
Lan buraya.
Ne yapıyor bu gerizekalı ya?
<laughs> Ne yapıyor gerizekalı?
Oo kral.
Küçük enişte geliyor.
Ya o köpeğe birisi vurursa falan var ya, orada nasıl olay çıkar biliyor musun?
Ne oldu ha?
Orada nasıl olay? Al. Ne yapıyor bu gerizekalı ya? Oo.
Benim çocuğuma bak ya.
Ne yapıyor bu gerizekalı ya? Oo kral. Ya o köpeğe birisi vurursa falan var ya, orada nasıl olay çıkar biliyor musun?
Nereye vuruyor lan? Ulan ona